Herkese merhaba, ben Mehmet Emin Zümrüt, Emerald Value Partners kurucu ortağıyım. Bu akşam ilk canlı yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Bugün biraz e, kendimden bahsedeceğim, sonra da kısaca kendi finansal yatırımlarımızdan e, konuşmak istiyorum. iki bin dört yılından bu yana finansal piyasaların içerisindeyim. Ağırlıklı olarak finansal analiz, hisse senedi araştırma ve analizi, şirket değerlemesi, şirket birleşme ve devralmaları, finansal yap-, yeniden yapılandırma gibi alanlarda yoğunlaştım daha çok. Boğaziçi Üniversitesi'nde ekonomi okudum, C F A unvanına sahibim. Columbia Business School'da Value Investing eğitimi aldım. iki bin on dokuz yılında ise Dubai'de Emerald Value Partners'ı kurdum. Emerald Value Partners'ta neler yapıyorum? Biraz da ondan bahsedeyim. Birikimlerini güvenle artırmak isteyen kişilere ve ailelere uzun vadeli finansal planlama yapmaları ve daha iyi yatırım kararları almaları konusunda yardımcı oluyorum. Bunlarla ilgili daha detaylı bilgi ilerleyen, e, videolarda, canlı yayınlarda elbette konuşacağız. Ama, e, şimdiden daha detaylı bilgi öğrenmek istiyorsanız, e, web sitemi emerald v p nokta com web sitemi ziyaret edebilirsiniz. Şu an canlı yayındayız ve yorum kutumuz açık. Lütfen yorumlarınızı ve sorularınız varsa buraya yazmayı unutmayın. Soru sorabilirsiniz ve hepsini cevaplamaya çalışacağım. Şimdi dilerseniz, e, mevcut finansal yatırımlarımızdan kısaca bahsedeyim. Öncelikle, e, üç alanda yatırımlarımız var, onu söyleyebilirim. Küresel hisse senetleri, e, piyasalarında yatırım yapıyoruz. E, Borsa İstanbul hisse senedi yatırımlarımız var. E, üçüncü olarak da şirketlerin T L cinsi borçlanma araçlarına yatırım yapıyoruz. Sırayla bunlarla ilgili özet bilgileri paylaşayım, performansları, e, paylaşayım sizinle. E, ilk olarak, e, küresel piyasalardaki hisse senetleri yatırımlarımızdan bahsedeceğim. E, başta ağırlıklı olarak, e, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki şirketler, e, bunun yanında Avrupa ya da diğer gelişmekte olan ülkelerdeki şirketleri de yatırım yapıyoruz. E, değer yatırımı odaklıyız ve uzun vadeli bir, e, yatırım, e, perspektifimiz var. İş modeli sağlam olan, bilançosu güçlü, e, yönetimi başarılı olan şirketlere bakıyoruz. E, olası kötü senaryoda zarar miktarımızı minimize edecek, düşük seviyelerde tutacak ağırlıklarda portföye dahil ediyoruz yatırımlarımızı ve cazip fiyatlardan almaya çalışıyoruz. E, performansa bakarsak, Haziran iki bin yirmiden itibaren, e, dolar bazında yüzde seksen beşlik bir getirimiz var. E, aynı dönemde S and P beş yüz endeksi ise yüzde otuz yükseldi.
Diğer bir yatırım e, alanımız olan Borsa İstanbul'daki yatırımlarımıza bakalım. E, burada yine değer odaklı ve uzun vadeli yatırım anlayışına sahibiz. E, Borsa İstanbul'da ayrıca vadeli endeks kontratlarında alım satım yapıyoruz. E, burada da kısa ve orta vadeli piyasa dalgalanmalarından e, portföyümüzü korumak ve e, bu dalgalanmalardan faydalanma stratejisi uyguluyoruz. E, Ağustos iki bin on dokuz yılından itibaren, tarihinden itibaren BIST'teki yatırımlarımız dolar bazında yüzde otuz altı kazanç sağladı. E, BIST Getiri Endeks'in bu dönemde dolar bazında getirisi ise yüzde on dokuz oldu. Son olarak da T L cinsi borçlanma araçları yatırımlarımızdan bahsedeyim kısaca. Ee, burada kaliteli şirketlerin ihraç ettiği kısa ve orta vadeli bonolara yatırım yapıyoruz. Bu yatırımlarımızın mümkün olduğunca kısa vadeli olmasına dikkat ediyoruz ee, ve piyasa faizlerinin üzerinde yüksek getiri e, sağlamalarını istiyoruz. Bunları tercih ediyoruz. Buradaki amacımız cazip hisse yatırım fırsatlarını buluncaya kadar elimizdeki mevcut nakiti e, cazip bir alana park etmek ve tabii ki e, alım gücünü kaybetmeden e, yeni fırsat, yeni hisse senedi yatırım fırsatlarını beklemek. E, bu yatırımlarımızdan e, performansımıza bakacak olursak Temmuz iki bin on dokuzdan itibaren T L bazında e, yıllık olarak net yüzde on altı getiri sağladık. E, mevduatla kıyasladığımız zaman mevduatın beş puan üzerinde bir yıllık getiri e, demek e, oluyor net olarak bakarsak, e, vergiler hariç. E, yatırım kısmında sizlere aktaracağım aslında bunlar, kısaca bahsettim. Sorularınız varsa onları cevaplamaya çalışacağım elbette. Ee, bir tane soru var. T L'nin dolar karşısında değer kaybetmesi karşısında e, ne gibi aksiyonlar alıyorsunuz? Ee, çok güzel bir soru açıkçası. Ee, burada biz portföylerimizin e, performansını dolar bazında takip etmeyi tercih ediyoruz. E, dolayısıyla T L cinsi yaptığımız yatırımlarda da T L'nin dolar karşısında değer kaybına karşı portföylerimizi korumayı amaçlıyoruz. E, T L riskini almayıp seçtiğimiz yatırım e, enstrümanlarının, yatırımların kalitesine odaklanmaya çalışıyoruz. Tabii ki e, korunma işlemleri yapıyoruz e, T L riski almamak açısından.
Bir diğer soru, aynı anda kaç şirkette yatırım yapıyorsunuz? Portföyünüzde kaç şirket var? Ee, şunu söyleyebilirim, bizim yatırım anlayışımız mümkün olduğunca ana paramızdan e, değer kaybını en azda tutmak. E, kötü bir senaryo karşısında ana paramızdan ne kadar az değer kaybedersek o kadar biz kendimizi korunaklı sayıyoruz. Bu nedenle portföyde tuttuğumuz şirket sayısını e, onun altına inmiyor. E, ama çok fazla çeşitliliğin de portföye artı bir değer katmadığını düşünüyoruz. Bu nedenle de portföydeki şirket sayısı yirmiyi geçmemeye çalışıyor. Yani on ile yirmi arasında e, şirket diyebilirim. E, bu arada güzel sorularınız için teşekkür ederim. E, bu akşam bu canlı yayına katıldığınız için hepinize ayrı ayrı te- teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Bundan sonra yine her hafta e, bu saatlerde hem e, benim katılacağım hem de değerli konukların yer alacağı canlı yayınlar yapmayı planlıyorum. E, bu finansal planlama e, ve finansal yatırımlar konularında daha fazlasını öğrenmek istiyorsanız beni takip etmeye devam edebilirsiniz. E, tabii bu konularla ilgilenen tanıdıklarınızla da paylaşmayı sakın unutmayın. E, nasıl bir yatırım kişiliğiniz olduğunu öğrenmek istiyorsanız lütfen emerald v p nokta com adresini ziyaret edin ve oradaki yatırım profili anketimizi doldurmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim. Görüşmek üzere.